Sevgili Pinokyo sever arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm diyorum. Şimdi Pinokyo bisikletlerin genelde zincir korumaları çoğunun yok. Ee, bu bisikletleri restore edecek veya toparlayıp binecek arkadaşlar çamurluk vesaire bulmakta zorlanıyorlar. En basit çözüm olarak ben onlara güzel bir fikir vermek istiyorum. Bu altmışa kırk profilden altmışa kırk profilden e, bir zincir korumalığı yapacağız. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. En basit yönle bunun üstüne bir şablonla çık çıkaracağız. Jet taşınla keserek şuradan bir eğim yaparak saçta ve gayet de etli güzel olacak. Bakalım nasıl olacak. İşe başlıyoruz. Bisen Rambo'dan aldığımız kalıbı buraya çizdik. Ondan sonra üzerine de çizdik. Düz bir kesik atacağız. Ondan sonra hafif ovalliğini taşlayarak vereceğiz. Şimdi şu parçayı buradan keserek ayıracağız. Evet sevgili arkadaşlar, parçamızı böyle çıkardık. Şimdi bunu buradan böyle düzelteceğiz. Şöyle düz bir parça elde ettik. Şimdi bunu buradan açacağım böyle. Açtıktan sonra şablonun geri kalan kısmını yapacağım. Sonra buraları taşlayarak oradaki hale getireceğiz. Ve şu köşe düz olacak. Bakalım nasıl olacak. Şimdilik bunu çıkardık. Şu an işimiz bu. Bu uçları açacağız böyle. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunları düzelteceğiz. Bakalım nasıl bir şey çıkartacağız.
Evet, kaynak işlemimizi yaptık. Gayet de güzel oldu. Şimdi bunu güzelce bir taşlayacağız. Temizleyeceğiz. Ondan sonra şu alanı da taşlayacağız. Şu kuyruk kısmını şu şekilde yapacağız. İşi bitireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Gayet de güzel oldu. Etli malzeme olduğu için kaynakla çalışma fırsatı da veriyor. Yani üstünde eğlesek de zımparalasak da güzel bir görüntü elde edeceğimizi tahmin ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Son halimiz bu. Bunun üstüne de ince bir zımpara atacağız. Sonra kuyruğunu keseceğiz. Olay bu. Gayet de güzel oldu. İçleri önemli değil. Biz bunu daha önce yapmıştık. Yine saçtan yaptık. Kötü de olmadı. Ama şöyle ufak tefek eğriler, büğrüler oldu. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Şimdi bunu yaptık. Deliklerini deleceğiz. Birini deldim, arkayı deleceğim. Ondan sonra güzel bir zımpara yapacağız. Güzel boya yapacağız. Şu köşeler keskin oldu arkadaşlar. Şuralar daha muntazam olduğu için bunda biraz yamuk yumuk olmuştu. Yani ne kadar olsa güzel yamultamamıştık ama bu gayet güzel oldu. Şimdi bakalım temizliğini yapacağız. Deliğini bir delelim. İşi bitir. Şöyle. Evet, bu işlem de tamam. Ayarlamalarımızı yaptık. Şimdi zımparalayacağız, boyayacağız. Zımparamızı da tamamladık. Güzelce zımparaladık. Şimdi boyamaya gidiyoruz efendim.